Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Piyasayı artık kapattık. 26 Şubat Pazartesi haftanın ilk işlem gününde piyasada neler yaşandı sorusuna cevaplar aramaya devam ediyoruz. Önce para giriş çıkışları, ardından Bank of America'nın ve HSBC'nin işlemleri ve en sonunda yerli yabancı tüm kurumların işlemlerine bakacağız. Böylelikle 3 farklı konu başlığı altında neler yaşandı haftanın ilk işlem gününde birlikte bunları inceliyor olacağız. Gelin birlikte öncelikle artık 26 Şubat Pazartesi haftanın ilk işlem günü kapattığımıza göre sayfayı güncelleyerek başlayalım.
Günün sonunda 57 milyon TL değerinde Borsa İstanbul bir para girişine kapattı. Yani bu ne demek? Sabah biliyorsunuz ki 400 milyon TL değerinde para çıkışıyla ardından öğleden sonra baktığımızda 900 milyona kadar yükselmişti hatırlarsanız ki para çıkışları. Ama günün sonunda bu para çıkışından Borsa İstanbul biraz para girişine dönmeyi başarmış. Tabi burada en büyük etken, en büyük yardımcı Türk Hava Yolları oldu. 468 milyonluk tek başına yaşanan para girişi, MİATE'ye 177 milyon, Aselsan'ın 120 milyon ve Kale Serim'e yaşanan 100 milyon bu para girişleri Borsa İstanbul'un tabii ki de para çıkışından dönüp biraz para girişini kapatmasındaki en önemli rol oynayan şirketler olduğunu söyleyebiliriz. Listeyi takiben Kocaer, Sabancı, Pegasus, Anadolu Grubu Holding, Astor, İşçe diye devam ediyor. Reeder, Koç, Hatsan, Batı Çimento, Çimbeton, Gübre Fabrikaları, Katılım Evim, Alfas, Mavi, İşmenkul, Ülker, Petkim, Vere Gayrimenkul, Eskom, Bobet, ERCB ve Kozanolu piyasadaki en çok net paranın girdiği ilk 20 şirket bunlar oldular bilginize. Listemiz devam ediyor aşağıya doğru. En çok para girişinin yaşandığı günün sonunda ilk 50, 50'den sonrasının listemiz devam ediyor. En çok para girişinin yaşandığı ilk 100, 100'den sonrasının listemiz devam ediyor. En çok para girişinin yaşandığı ilk 125. 125'ten sonrasını devam edersek en çok ilginin yaşandığı günün sonunda ilk 150. 150'den sonrasını listeye devam ediyorum ilk 175. Ve sayfaya son kez devam ettirdiğimizde ilk 200 para girişi işlemini görmüş oluyoruz. Yaptığımız inceleme güncelleme ile piyasadaki en çok net para girişinin yaşandığı şirketler bunlar. Bilginize diyelim 26 Şubat Pazartesi gün sonu verisi incelendiğinde. Peki hemen geçelim tam tersi görüntüye. Hangi şirketlerden peki para çıktı? Yapı Kredi Bankası 147 milyon, Vakıfbank 128, Tüpraş 127, Emlak Konut 110, Aras Enerji 100, Tofaş 100, Bors 100. Bunlar 100 milyonluk para çıkışı yaşanan şirketler oldu. Genel itibariyle bakıldığında Turkcell, Halkbank, Don Holding, Yeotek, Tarkim, Aykes, Şişe, Oyak Çimento, Enka, Margün Smart, ARD, Sasa, Zoren, Türk Traktör, TSKB, Doko, Alarko Holding, Akbank ve Migros piyasadaki en çok net paranın çıktığı ilk 20 şirket bunlar oldular baktığımızda. Bilginize diyelim listemiz devam ediyor. En çok para çıkışının yaşandığı ilk 80, 80'den sonrasını devam edersek en çok para çıkışının yaşandığı ilk 100, 100'den sonrasını listemiz devam ediyor. En çok paranın çıktığı ilk 130, 130'dan sonrasını devam edersek ilk 150, 150'den sonrasını listeye devam ettirmekteyim. En çok para çıkışının yaşanmış olduğu ilk 180 ve bir kez daha devam ediyor liste. Para çıkışları biraz daha dağınık. İlk 200 ve sayfaya son kez devam ettirirsek ilk 230 para çıkışı işlemini görmüş oluyoruz. Evet, haftanın ilk işlem gününde bu şekilde bir görüntü vardı bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz.
2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.